İki kelime. Yola çıkıyoruz.
Bize büyük bir yol gerekecek.
Pekala, şuradaki gaz pedalı ve şu da fren.
Sağ ol Cody. Bende iki tane var, unuttun mu? Kate'in oynadığı o şey nedir?
G P S.
Yarın Hayley ile olan görüşmemi planlıyorum. Piknikle başlayacağız. Nehir kıyısında rahatladığım kadar başka yerde rahatlayamıyorum.
Kemerlerini bağla. Gitmeye hazırsın Heatwave.
Griffin Dağı'nda gün batımını izleyeceğim. Battaniye götürmeliyim.
Hey genç adam. Artık başlayabilir miyiz?
Evet, sen ne zaman... Aa!
Heatwave'in ilk sürücü dersi olduğuna inanmak zor.
Kate çok iyi bir öğretmen olmalı.
Aa! Yavaşla hadi!
Sakin ol. Ben de bir aracım, unuttun mu?
Beni dinleyin Rescue Botlar. Şu anda eski kanyon yolunda bir aracın peşindeyim. Bölgede olan varsa yardıma ihtiyacımız var.
Aa! Hayır! Olamaz! Aa, baba!
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Roll to the rescue, heroes indeed. Roll to the rescue. With Cody to guide them and show them the way, Rescue Bots will be safe in the day. Roll to the rescue!
Oh, oh. Oh.
Aşağı in vatandaş. Kendini yasaların sert ama adil kollarına bırak.
Sanırım ben şimdi... Oh.
Yani sürücülük dersi bitti mi?
Blade, kendine bir bak.
Uuu, bana boşuna hızlı motor demiyorlar.
Selam Frankie. Motorumla müzeye gideceğim. Gelmek ister misin?
Oh, maalesef Cody. Belki sonra on ikinci turu geçince.
Aa, tamam.
Evet, harikasın. Buster Blade.
Kanat muhafızlarını alıyor.
Ve okçu kanadını alıyor.
Ne? Aa.
Hey, bunun adı ne?
Cybertron ismini çevirmek pek mümkün değil.
Chase hep kazanır, bayağı güzel isim.
Oynayabilir miyim?
Şu anda oyun sadece iki kişi için programlandı. Belki de Doktor Green'le konuşmalısın. Yapımında o ve Francis yardımcı oldu.
O ikisinin yanında artık şaşkın gibi davranmak zorunda kalmamak çok güzel.
Aa, belki seninle sonra takılırız, ne dersin?
Pekala, cesaretin varsa bu hamleyi geç.
Harika.
Tekrar dene baba. Ah. Bir daha Heatwave'i buna yaklaştırmayacağım.
Selam Boulder, doktor. Bu çok güzel.
Araştırma geliştirme yapıyoruz biraz. Geliştirmeye odaklanmalı.
Boulder, Cybertron teknolojisini benimle paylaşmaya başladığından beri fikirler beynimde uçuşuyor. İtfaiye istasyonuna yapılan bu güncellemelere ek olarak tam kırk üç yeni fikrim oldu. Hatta kırk dört fikir sayacımı da sayarsanız tabii.
Ona vakum hızlandırıcısını da anlat doktor.
Bu küçük tüp doğal molekül titreşimlerini hızlandırma işlemine yarıyor.
Fiziksel bir kütlenin uzaysal kısıtları aşmasını sağlıyor.
Aa, küçük tüpten sonrasını anlayamadım.
Sana göstereyim. Hmm, bize bir test nesnesi gerekiyor ha. Şimdi gönder tuşuna bas ve...
Hey! Aletlerimi kim çaldı?
<laughs> Çalınmadı, ışınlandı.
Güzel. Bu ışınlayıcı her şeyi her yere taşıyor mu?
Teorik olarak.
Alet kutumu teorik olarak nereye taşıdı doktor?
Işınlanan nesnelerin nereye gittiğini tam olarak bilmiyoruz ama biz onları geri getirebiliyoruz. Yani getirebilmemiz gerekir.
Test nesneleri daha önce dönmüştü. Yeni bir faktör mekanizmayı değiştirmiş olmalı. Ama değişen ne?
Cody, şuna baksana. İtfaiye istasyonundakine benzer bir mobil komuta merkezi yerleştirdim. Hem de tam yüklü. Ve anlaşılan çalışıyor.
Acil durum telsizi.
Anlaşıldı Bay Whittaker. Hemen birini yollayacağım. Baba, bir paraşütçü deniz fenerine takılmış. Hala oradaymış.
Garajda buluşalım ekip.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Bay Whittaker, G P S'e göre varış zamanımız tam iki dakika.
K'de yeni bir alet kutusu alabilirim. Işınlayıcıya gelirsek onu bulmak biraz zor olacak.
Aa, buldum.
Ne harika bir haber. Bu cihazın devasa nesneleri bile ışınlayabildiğini gösteriyor.
Baba, sanırım Cody o devasa nesnenin içindeydi, öyle değil mi?
Olamaz.
Alo?
Cody, neredesin?
Mobil merkezdeyim. Şey, nehirdeki...
Hangi yakasında?
Bilmiyorum.
Ha! Cody, ışınlayıcıyı görüyor musun? Yakınlarda bir yerde olmalı.
Buldum.
Babam yanında bir reset tuşu olduğunu söylüyor. Ona basmaya çalış.
Hiçbir şey olmadı. Şimdi ne yapayım?
Hemen geliyoruz. Belki de yaklaştığımız zaman uzaktan kumanda çalışır. Bu arada Cody, yüzebilen bir şeyler bul, tamam mı?
Hey, bu Taylor. Hatırlıyor musun Blades? İnmesine yardım etmiştik.
Kurtarma görevlerini unutmam. Ama onun adını bilmiyordum. Senin hatırlaman çok tuhaf.
Ben pilotlara çok dikkat ederim.
İki tane daha söylesene.
Sen vincini indir, tamam mı?
<laughs>
Benim ne yapmam gerekiyor?
Neden her şeyi sen yapacakmışsın ki?
Aa.
Neredesin? Tamam, orada kal evlat. Sakın kendi başına çıkmaya çalışma. Doktorun cihazı bir şekilde Cody'yi nehre ışınlamış. Bunu açıklar mısın lütfen Boulder?
Evet, e, küçük tüp doğal molekül titreşimlerini hızlandırarak fiziksel bir...
Kalsın. Araç modu lütfen. Sen de Chase. Heatwave seninle kalıyor Kate.
Sonuçta hiçbir şey yapmıyor zaten.
Aynı ekipte olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Tamam Heatwave, benimle gel. Gidelim ekip.
Kate, seni yaklaştırmaya çalışacağız. Yalnız çok dikkatli ol, tamam mı?
Hep dikkatliyim.
Daha da dikkat et. Bunun adını hatırlıyor.
Blades, bir daha vites kutunu yağlamayacağım.
Ne?
Tutun!
Tutun!
Kate! Kate, beni duyabiliyor musun?
Merhaba. Taylor'dı değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Bu çok saçma bir spor. Ah!
Ne? Nereye gittiler?
Baksana, gelecek sefer bu sporu denediğinde sana düzgün inmeyi öğreteceğim.
Gelecek sefer bir deniz fenerine toslama da bunlara gerek kalmasın. Au, au.
Aa, galiba bileğini burkmuşsun. Bir araç gelinceye kadar üstüne basmasan iyi olur.
Kendini doktor mu sanıyorsun sen?
Hayır ama ilk yardım kursu aldım.
<clears throat> Evet. Ah, şey, telsizim nerede?
Tekrar düşündüm de belki yürümeyi denesen iyi olur.
Yardıma ihtiyacım yok. Aa!
Oh, ışınlayıcı hala uzaktan kumandaya cevap vermiyor baba.
Sinyalimizi örten daha güçlü bir sinyal olmalı. Kumandaya ek güç vermemiz gerekiyor.
Buna gerek kalmayacak doktor. Tüm mobil merkezin gücünü arttırabiliriz.
Cody, sen iyi misin?
Evet ama keşke mayomu da getirseydim diyorum baba.
Baba, orada mısın? Kate pilotu buldu ama beraber dağlarda bir yere düştüler.
Demek bizim ukala bu işi tek başına yapamadı ha?
Paraşüt onlar tutunurken uçup gitti. Onları arıyoruz ama...
Onları bulsak bile ağaçlar benim inemeyeceğim kadar yoğun.
Cody'yi kurtarır kurtarmaz eski kanyon yolunun sonunda buluşup yeniden aramaya başlarız.
Cody, bir şeylere tutun.
Bana doğru tırmanmaya çalış.
Ne oldu?
Cody!
İnanmıyorum.
Mobil merkez nereye gitti?
Aa! Ah! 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 Kötü oldu.
Bazı zamanlar keşke yerçekimi kanunu olmasaydı diyorum.
Oh, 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 oh. Ha, sizlerle takılmayı sevdiğimi söylemiştim. Ama aklımdan geçen bu değildi çocuklar.
Olumlu bakarsan çok az kişi bu manzarayı görme fırsatını bulur.
Evet ama bunun bir nedeni var.
İmdat! S O S! Bu bir tatbikat değildir. Anne! İnsana özgü bildiğim bütün çağrılar bunlar.
Chase, neredesin?
Kendimizi Griffin Dağı'nın tepesinde oldukça zorlu bir konumda bulduk efendim.
En tepesinde olduğunu söylüyor baba.
Seni görüyoruz Cody.
Bunun işe yarama ihtimali yok.
Ondan hızlı koşmak yerine burada kalmak daha mantıklı.
Senden hızlı koşmam yeterli.
Bak, beni kurtardığını falan biliyorum. Ama biraz daha sevecen olamaz mısın acaba?
Üzgünüm. Bizim ailedeki bütün sevecenliği kız kardeşim almış.
Evet, güzelliği de o almış.
Ne?
Ah! Ah!
Kate bundan hoşlanmayacak.
Blaze! Optiklerimin ayarını bozuyorsun.
Ah, umarım seni buradan çıkaracak kadar gücüm vardır.
Işınlayıcı!
Blades! Çok hızlı alçalıyoruz. Yavaşla.
Bunu hiç söylemeyeceksin sanıyordum. Um...
Bu şey de nedir böyle?
Bu küçük tüp doğal.
Çok eğlenceliydi.
Sonunda geçti.
Oh, bu mobil merkez fazla mobil olmuş doğrusu.
Cody! Ah, Cody.
Ah, bu şey başımıza dert. Ah!
Hey, doktorla ona çok emek harcadık.
Yeterince harcamamışsınız.
Doğa gezintisi yeter. Cade'i bulmaya gitmeliyiz.
Buradan mı geçeceğiz? Bununla mı? Mümkün değil.
Cade ve Taylor'ın olduğu orman o kadar yoğun ki yürüyerek geçemezsin. Bununla hiç geçilmez.
Ne yazık ki oraya ışınlanamıyoruz.
Cade'in nerede olduğunu bilsek bile ışınlayıcının bizi götüreceği yeri programlayamayız ki. Nehir, dağ...
Ve sonra belki de açık hava sineması. Cihazın hedef noktaları tamamen rastgele gibi.
Durun. Rastgele değil. Cody, buradan mobil merkezi G P S'ine girebiliyor musun?
Elbette.
Bu mekanlar Cade'in yarınki planında gideceği mekanlar. Yolu programlamak için hepsini buraya girmişti.
Bu inanılmaz. Cade'in söylediklerini dinliyormuşsun.
Bunu sakın ona söyleme.
Komuta merkezi faaliyete geçince ışınlayıcının kontrolünü devralmış.
O zaman eğer Cade'in mevcut koordinatlarını belirleyebilirsek...
Çok zor olmaz.
<laughs> Böylece koordinatları G P S'e girip oraya ışınlanabiliriz değil mi?
Yalnız...
Ah evet, olamaz.
O şeyi ne kadar uzağa attın?
Üç yıl üst üste atış şampiyonu olduğumda kimse şikayet etmemişti.
Baba!
<laughs>
Bence ışınlayıcıyı saymasan iyi olur baba.
Ah, size yetişmek kolay olmuyor.
Buraya gelirken çok tuhaf bir şey oldu. Bu şey cama düştü. O sırada kendini ışınlamış olmalı.
Aa, sayılır. Daha sonra açıklarım.
Hiç birkaç basamak geride kaldığını hissettiğin oldu mu?
E, ancak birkaç kat diyebilirim.
Sanırım bu ayıca sizi yiyeceğim demek.
Öyle mi? Öyleyse onu başka bir restorana yollayalım. <clears throat>
Fena değil. Belki kardeşim senin hakkında yanılmamıştır.
Danny mi? Beni tanıyor mu? Ne dedi hakkımda?
Kate! Kate cevap ver. Kate! Kate cevap ver. Hala cevap vermiyor.
Ama bu telsizin sinyal göndermediği anlamına gelmiyor. Buldum. Heatwave, Cade'in koordinatlarını G P S'e giriyorum dostum.
Kemerleri bağlayın.
Peki ama ne zaman ışınlanacağımızı nasıl anlayacağız? Ah!
Hadi ama.
Ah, neyse ki bir şeyin yok.
Aa, ayağıma baksana.
Aa, ben şey diyecektim. Şey yani... Aa...
Aa, onun da canı yanmış olabilir.
<laughs> Ha.
Bir şekilde aile hep bir araya gelebiliyor değil mi? Bizi eve götür oğlum.
Herkes hazır mı?
Evet, evet hazırız.
Yapalım o zaman.
Hadi yapalım.
evet.
Hadi gidelim.
Evet. Ah, aklıma yeni bir fikir geldi. kırk beş tane oldu.
<laughs> Bence ışınlayıcıyı saymasan iyi olur baba.
Evet, o hala biraz... Şaşırtabiliyor.